Bulgaristan'da hükümet karşıtı protestolar ve erken seçim çağrısı. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da, hükümet karşıtı protestolar hız kesmiyor. Son günlerde artan eylemlerde, göstericiler ve polis arasında çatışmalar yaşandı, olaylarda yaralananlar ve gözaltına alınanlar oldu. Protestoların ana nedeni, hükümetin ekonomi politikalarına ve planlanan Euro bölgesine geçiş sürecine yönelik halkın duyduğu endişeler. Avrupa Merkez Bankası'nın bile enflasyonda ani yükselme uyarısı yaptığı bu geçiş, halk arasında büyük bir tepkiyle karşılanıyor. Cumhurbaşkanı Rumen Radev, yaşanan şiddet olaylarının, mafyanın provokasyonu olduğunu belirterek, hükümete açıkça istifa ve erken seçim çağrısında bulundu. Halkın bu hükümete, hayır, dediğini vurgulayan Radev, tek çıkış yolunun bu olduğunu ifade etti. Son protestoların bir diğer önemli gündem maddesi ise, kamu çalışanlarının maaşlarının artırılması ve özel sektöre getirilecek vergi artışlarının iptali talepleriydi. Ancak hükümet, bütçe tasarısında herhangi bir değişiklik yapılmayacağını ve planların aynen uygulanacağını açıkladı. Ülkedeki siyasi tansiyon yüksek seyrederken, gözler hükümetin ve meclisin atacağı sonraki adımlara çevrilmiş durumda.